Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Efsane Box Draw'dan top açılımı gerçekleştireceğiz. Daha önceleri yaptığımız gibi seriye doksan dokuz oyunculuk top açılımıyla başlayacağız. Bugün tam tamına doksan dokuz tane oyuncuyu kadromuza katacağız. Fakat top açılımına geçmeden önce iki tane soru sormak istiyorum. Bakalım bugün kimler böyle doğru hissedebilecek? Ben dahil hani merak ediyorum. ikide iki hiç yapamadık. Bakalım bugün ikide iki yapabileceğiz mi? İlk sorum arkadaşlar, doksan dokuz oyuncuya. doksan dokuz oyuncuya kaç tane efsane oyuncu gelir? Yani doksan dokuz oyunculuk top açılımı yapacağız. Listeye de gösterelim. on tane efsane var. Kaç tane efsane düşürürüz? doksan dokuzda bence üç tane düşürürüz arkadaşlar. Ben sanki bugün üç tane efsaneyi düşüreceğim diye hissediyorum. Kalbimden geçen o. Peki ikinci sorum arkadaşlar. Şimdi listede tabii ki birçok önemli yıldız var. Cruyff gelir mi gelmez mi? İkinci sorum arkadaşlar. doksan dokuz oyuncu içerisinde Cruyff gelir mi gelmez mi? Şimdi ben Cruyff'un bugün geleceğini hiç hissetmiyorum yani. Bence Van Basten gelir ama Cruyff gelmez. Ben gelmez diyorum arkadaşlar. üç efsane gelir, Cruyff gelmez diyorum. Tahminlerim bunlar. Sizler de tahminde bulunduysanız hemen doksan dokuz oyunculuk top açılımına geçiyoruz. Anlaş diyelim arkadaşlar. Ve ilk top açılımıyla başlayalım. Bir de ilkinde Cruyff geliyormuş. Geçen Del Piero gelmez dedik. Pat başlarda geldi. İki altın bir gümüşle başladık. Efsaneyle başlayamadık ne yazık ki. Üç tane efsane dedik. Haydi Konami anlaş dedik. doksan dokuz oyunculuk top açılımı. İkincisinde de sıfır çektik. PES iki bin yirmi bire de arkadaşlar az bir süre kaldı. Ayın on ikisinde üç günlük bir bakıma girecek oyun. Kapanacak. Hani bunun videosunu da çekmiştim aslında. üç günlük oyuna giriş olmayacak. Ayın on beşinde oyun açılacak arkadaşlar. Oyunu oynayabileceğiz. Fakat yeni oyuncular mobilde yirmi iki Ekim'den sonra yirmi iki Ekim'den sonra gelecek. Hani on beş Ekim'de oyun açılsa da arkadaşlar hani Box Draw, Player of the Week, Club Selection gibi oyuncular gelmeyecek. Eldeki oyuncularımızla yine devam edeceğiz o hafta. Daha sonrasında ise yirmi iki Ekim'den sonra artık yeni oyuncular da gelecek. Oyuncuların yeni halleri gelecek. O anlamda artık böyle üç hafta gibi bir süre kaldı. Keşke daha önce gelse ama biraz daha sabredeceğiz arkadaşlar. Bir yirmi beş bin daha verdik. Bu arada Konami de hiç efsane vermedi. Yine vermedi. Yani efsaneler gelmedi. Hatta siyah top da gelmedi arkadaşlar. Hala otuz. Yani umarım siyah topa ilk siyah top efsaneyle başlarız. Haydi bir yirmi beş bin. Tam zamanı artık ya. Tam şu an vermeli.
Vermedi. Yani bu şekilde bir çağıralım dedik ama olmadı ve ilk siyah top düştü arkadaşlar. Thiago'yu düşürdük. Birinci siyah top geldi. Siftah yaptık burada. Ama efsaneler hala gelmedi. Ben üç tane hissediyordum. Hani inanın üç tane gelir diyordum. Şu ana kadar kötü başladık. Yine o efsanenin girişini göremedik arkadaşlar. iki altın bir gümüşle devam ediyoruz. Siyah top vermedi. yirmi beş bin anlaş dedik. O kadar da futbolcuyu kadromuza kattık. Hala efsane girişini göremedik. Geçelim arkadaşlar. Ve bir siyah daha geldi. Bir siyah, iki gümüşle burayı da geçiyoruz. Ya keşke bu siyahlar efsane olsaydı. Cidden efsaneleri bende biraz sonlara saklayacak gibi görünüyor. yirmi beş bini verelim, anlaş diyelim. G P'si olmayan birçok arkadaşımız var. İnşallah daha erken gelir o arkadaşlarımıza dedim. İlk efsane geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım, bir de Cruyff geliyormuş. Kim gelecek? En azından siyah top efsaneyle başlıyoruz. Altın topla başlamadık. Haydi Konami. İlk efsanemiz Van Basten olmalı bu. Ya Van Basten bende vardı aslında. Evet, Van Basten'le başladık arkadaşlar. Elimde vardı. İleri diyelim. Dedim ya Cruyff'u vermez, elimdekini verir diye düşündük. Şu an aynen öyle oldu. Elimizdekini verdi. Van Basten de yüksek seviyeli bir oyuncu gelenler içerisinde. Cruyff var, Van Basten var. Bende Van Basten elimde vardı. O yüzden hani onu hissediyordum. Bana Van Basten'i verir, bu Cruyff'u vermez diye. Bakalım hissettiğimiz gibi mi çıkacak? Hadi Konami, ikide iki böyle peş peşe yapamadık. Uğurcan Çakır geldi Trabzonspor'dan. Ülkemizden bir futbolcuyu, bir kaleciyi düşürdük. yirmi beş bini verelim. Bir tane efsane az oldu. Yani şimdi verse ikinciyi vermedi. Yani ara sıra şöyle bir çağırayım diyorum ama yine gelmedi. Devam edelim. Ben yine üç dedim arkadaşlar. Hani tahmini çok yukarıda tutmadım. Belki üç tane düşer diye düşünüyorum yani. Daha var geriye altmış üç tane oyuncu. Ve ikinci efsane geliyor arkadaşlar. Haydi bakalım kim geliyor? Yani Cruyff'u da verirse şok olurum. Van Basten'in peşine Cruyff biraz ağır gelir. Evet aynen. Van Basten'in peşine altın top geldi. O da elimdeki Gilberto Silva geldi. O da elimizde vardı arkadaşlar. Yani iki efsane. Daha önce efsane Box Draw geldiğinde e, düşürmüştüm. Orada da Gilberto Silva vardı. Geçelim. Elimizdekileri verdi. İki tane efsane düşürdük ama. Hemen bir yirmi beş bin daha verelim. Anlaş diyelim. Haydi Konami.
Ya Puyol'u görüyorum arkadaşlar orada. Orada Puyol'u görünce keşke diyorum yanında Maldini de olsaydı. Yani Maldini'yi getirmedi efsane box draw'lara. Daha önce tabii ki e, stoper olarak Campbell'ı getirdi. Beckenbauer'ı getirdi. Şimdi Puyol'u getirdi. Hani bir de Puyol'u şey bir de Maldini'yi getirseydi çok hoş olurdu. Gökhan Töre de gelmiş. Tabii Malatya Spor'da görünüyor ama Beşiktaş'a transfer oldu. Bunlar güncellemeden sonra düzelecek arkadaşlar. Ligimize çıkan takımlar var. Onlar hala oyunda gözükmüyor. Onlar da eklenecek. Ya şu an sanki verir diye bir durdum ama yine vermedi. İki altın bir gümüşle devam ettik. iki yüz elli iki oyuncu kaldı. iki yüz bir kalana kadar devam edeceğiz. yirmi beş bin daha verelim. Anlaş diyelim. Ben üç dedim. Acaba üçü de geçer mi diye kendi kendime soruyorum şimdi. Luis Suarez'i düşürdük. Suarez de tabi Barcelona'dan ayrıldı arkadaşlar. İki altın top da yanında geldi. Barcelona'da da bu arada birçok futbolcu ayrıldı. Yani siyah topları gitti. Yani kadroda önemli bir değişikliğe uğradılar. Bakalım önümüzdeki sezon tabi transferlerini de merak ediyoruz. Suarez'in yerine bir santifor alacaklar mı? Yani bir santifora da ihtiyaçları olduğunu ben düşünüyorum açıkçası. Yani Barcelona'nın birden fazla transfer yapması gerekiyor. Bakalım ne transferleri yapacak. Vidal de ayrılmıştı kulüpten. İleri diyelim. Yani şu ana kadar durgun geçiriyorlar. Bir yirmi beş bin daha verelim. Ee, ekonomileri de tabii ki salgından dolayı birçok kulübün etkilendi. O da büyük ihtimalle etkiliyordur. Burayı da ileri diyelim. Efsaneye düşüremedik. İki altın bir gümüş. Ronaldo da arkadaşlar geçtiğimiz hafta harika performans sergiledi. Aklıma gelmişken onu da söyleyeyim dedim. iki iki biten maçta Roma ile olan o maçlarında iki tane güzel gol kaydetti. Hemen elimdeki oyuncuları sileceğim arkadaşlar. Liste dolmuş. Sileyim geleyim hemen. Elimden gümüş topların neredeyse hepsini çıkardım arkadaşlar. Birkaç tane de altın topu silmek zorunda kaldım. Hemen şimdi top açılımına devam edelim. Bir yirmi beş bin daha verelim. Anlaş diyelim. Bu arada Başakşehir Spor'a da Şampiyonlar Ligi'nde başarılar diliyoruz. Çok zor bir gruba düştü. E, cidden düşebileceği en zor gruba düştü. Ya gruplara da baktığımız zaman yani başka gruplarda da tabii hani iyi ekipler var ama yani hangi gruba gitmesin deseniz belki de bu gruplardan birini seçecekti. üç tane önemli kulübün olduğu bir gruba düştü. Ya inşallah ülkemizi en iyi şekilde temsil ederler. Olabildiğince fazla puan alırlar. Ülke puanına da katkı sağlamış olabilir, olurlar. Ee, diğer taraftan da Sivasspor'umuz UEFA Kupası'nda gruplardan başlayacak. Eleme oynamayacak. Ona da canı gönülden başarılar diliyoruz. Ülkemizi yani bu ülkemize özellikle bu sene çok fazla puan getirmeleri gerekiyor. Çünkü artık şampiyonumuz bile Şampiyonlar Ligi'ne eleme oynayarak gidemeyecek. Ülke sıralamasında gerilere doğru düşüyoruz. Son yıllarda ne yazık ki Avrupa'da iyi puanlar toplayamadık. Cepten yedik biraz.
E, bu sene de iki takımımız kaldı Avrupa kupalarında. Umarız iki takımımız da yoluna devam eder. E, ve gruplarından çıkarlar. Ülkemize de çok fazla puan getirirler. Bir yirmi beş bin daha verelim. Efsaneler de böyle unutuldu. Konami getir vermiyor bir süredir. İki tane efsanede kaldık arkadaşlar. Ben üç diye hissettim ama yani iki de az olacak. doksan dokuz oyuncuya iki tane az olacak ama cidden. Bakalım daha geriye yirmi dört tane oyuncu kaldı. Bir yirmi beş bin daha verelim. Haydi Konami, verelim yirmi beş bini. Anlaş dedik. Şöyle geriye doğru bir yaslandım. Vermedi. İki altın verdi. Siyah bile vermedi. Bugün siyah konusunda da biraz tutumlu davranıyor Konami. Yani yetmiş sekiz tane oyuncuyu kadromuza katmışız. Sadece beş tanesi siyah top. Allah'tan iki tanesi efsane <laughs> siyah top. Ve şimdi geliyor arkadaşlar. Üçüncü efsane geliyor. üç demiştik. Üçüncüsü geliyor. Bir de yanında iki, bir tane daha geliyormuş. İki efsane birden. Haydi Konami, siyah top geliyor. Ha, bana bir siyah bir altın verdi arkadaşlar. Ben iki siyah zannettim. Doğru. Bu benim bugünkü ikinci siyah top efsanem. Gilberto Silva'yı vermişti arada çünkü. Denis Law geldi. Yani o da elimizde olan bir efsane. Daha önce efsane Box Draw'a koymuştu. Oradan düşürmüştük. Şimdi insanın elindeki olunca çok sevinemiyor. Yani üç tane efsane oyuncu verdi. Üçü de elimizde var. Yani elimizde olmayanı vermedi. Van Basten vardı. E zaten Denis Law önceden gelmişti. Gilberto Silva da önceden gelmişti. Oradan düşürmüştük. Üçü de elimizde olan efsane. Yani kötü denk geldi bu yani. Şanssızlık diyelim. Yani doksan dokuz oyuncuya da az kaldı arkadaşlar. Şu an ikide iki yapmış durumdayım. Yani on beş tane oyuncu kaldı. Ben bu seriye aylar oldu başlayalı. iki soru iki tahmine. Sanırsam ilk defa ikide iki yapma durumum var. Bazen son toplarda kaybettiğim oluyordu. Hani çok yaklaşıyordum. Son topta kaybediyordum. Bugün de öyle olacak mı çok merak ediyorum. ikide iki olacak mı? Haydi anlaş dedik. Efsaneyi şimdi verme artık yani. Evet, efsane gelmeyecek herhalde. Evet, geçtik burayı da. Efsaneler bazen ikinci sırada olduğu zaman arkadaşlar e, introyu, animasyonu göstermiyor. Hani daha yüksek seviyeli bir oyuncu varsa. Evet, introyu görmedik. üç tane gümüş verdi. Yani olacak iş değil. Siyah topu da az veriyor. Son altı oyuncu. iki yüz yediye indik. Şu an ben ikide iki gidiyorum arkadaşlar. Benim gibi ikide iki olan arkadaşlarım herhalde efsane gelmesin diyorlardır. dört tahmininde bulunan ya da beş tahmininde bulunan arkadaşlarım artık son şansları. Bakalım doğru hissedebileceğiz mi? Anlaş dedik. Bundan sonra son top.
Son topa kalacağız artık arkadaşlar. Şuraya bir geç diyelim. İki altın geldi. Yani siyah topu az verdi. Sanki siyah top verebilir bu son elde. Artık son arkadaşlar. doksan dokuz oyuncuyu tamamlayacağız. Efsane gelirse ikide bir yapmış olacağım. Tabii bir de Cruyff gelirse ikide sıfır çekeriz. Artık son yirmi beş bini verelim. Anlaş diyelim. ikide ikiye çok yaklaştık. Galiba yaptık arkadaşlar. Efsanenin o animasyonunu, girişini görmedik. Hemen buraya geç diyorum. Evet, ikisi de altın top geldi zaten. Şeyden korkuyorum arkadaşlar. Normalde yüksek seviyeli bir siyah top geldiğinde efsane ikinci sıradaysa ya da üçüncü sıradaysa diyelim, e, efsanenin o animasyonunu göstermiyor, o giriş introsunu. Dedim acaba öyle bir durum olmasın, hani Tonga'ya basmayalım. Bugün ikide iki yaptık arkadaşlar. Ama yani bir yandan da üzülüyorum. İnsan doksan dokuz oyuncu yani üç tane efsane değil de daha fazla verir. Ve verdikleri de elimizde olan efsaneler. Yani doksan dokuz oyuncuya efsaneler verdin ama bunlar da elimde olana denk geldi. Hani zaten bir Rivaldo var orada listede elimde olan. Diğerleri elimde yoktu diye hatırlıyorum. Yani başkalarını verse işte burada Morientes, Inzaghi, Pires, Arshavin, işte burada e, Puyol var, Cruyff var. Bunlar elimde yok. Gitti. Bu listede elimde dört tane oyuncunun üçü var elimde. Onları verdi. Yani o anlamda şanssızlık oldu. Yeni efsaneler için biraz daha bekleyeceğim gibi arkadaşlar. Kimler e, kaçta kaç yaptı? ikide sıfır, ikide bir, ikide iki yapabildiniz mi? Benim için bugün arkadaşlar tarihe geçilecek bir gün. Çünkü ben ilk defa ikide iki yaptım. Bugün doğru hissettik. Yani öyle de hissediyordum. Cruyff da vermez, hatta Van Bas- Van Basten'i verir diyordum arkadaşlar. O da oldu. Bugün yani gerçekten altıncı isimin kuvvetli olduğunu hissediyorum. Umarım her zaman böyle hislerimiz kuvvetli olur tabii ki. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.